balıklar Merkür 1 Mayıs'a kadar boğa burcunda ilerleyecek bu süreçte değişen iletişim dinamikleri ay sonuna kadar günlük yaşamanızı hareketlendirebilir ve yakınlarınızla iletişimleri güçlendirebilir kısa seyahatler yapabilir birçok haber duyabilirsiniz ticari hayatınız canlanabilir maddi içerikli bazı anlaşmalar yapabilirsiniz bugün 15 Nisan 2015 Çarşamba Merkür günündeyiz Balık burcunda ilerleyen Ay güne duygusal enerjiler veriyor. Sanatsal yaratıcılığımız ve sezgilerimiz güçlenebilir. Günlük hayatta mücadele etmek yerine olayları akışına bırakmak isteyebiliriz. Maneviyat, sanat ve ruhsal kavramlar içsel dengemizi korumamıza yardım edebilir. İkizler burcunda ilerleyen Venüs, Yay burcundaki Satürn'e karşı açı yapacak. İlişkilerde sorumluluklar ön plana çıkabilir. Sosyal kavramlarda seyahat ve eğitimle ilgili konularda bazı kısıtlama ve engellerle karşılaşabiliriz. Bugün iletişim gezegenimiz Merkür Boğa burcuna geçiyor. Merkür 1 Mayıs'a kadar Boğa burcunda ilerleyecek. Bu süreçte zihnimiz biraz yavaşlayabilir, düşüncelerimiz daha kararlı ve sabit hale gelebilir. Düşüncelerimiz para ve maddi güvenliğimizle ilgili konulara yönelebilir.